Safer ayının ilk gece namazı. Safer ayının ilk gecesinde yatsıdan sonra vitirden önce dört rekat namaz kılınıp, birinci rekatta Fatiha'dan sonra on bir kere Kafirun suresi, ikinci rekatta on bir kere İhlas suresi, üçüncü rekatta on bir kere Felak suresi, dördüncü rekatta on bir kere Nas suresi okunur, selamdan sonra yetmiş kere
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Allahü Teala noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdler Allahü Teala'ya mahsustur. Allahü Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur ve Allahü Teala en büyüktür. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş, hiçbir ibadete de kuvvet yoktur. Tesbihi okunur, peşine de yetmiş kere
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
ancak sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz ayeti kerimesi okunur.